Evet, Açıklise online sınavları devam ediyor arkadaşlar. on Aralık yirmi üç elli dokuza kadar sistem açık kalacak. Öğrencilerimizden birçoğu sınavını tamamladı. Sınavını tamamlamayan öğrencilerimiz var. Sorun yaşayan öğrencilerimiz var ki son iki gündür sorun yaşayan çok fazla öğrenci bize geri dönüş sağladı. Sorunlar nelerdir? Sorunların çözümüne yönelik birkaç konuşmamız var bununla ilgili. Şimdi sistemin çok yoğun olduğu saatler var. Bu internetin genel yoğunluğuyla ilgili bir durum arkadaşlar. Özellikle akşam saatlerinde internetin Türkiye genelinde yoğun olmasından kaynaklı öğrencilerimiz sistemden kopma gibi sorunlar yaşıyorlar. E, tecrübe edenler olmuştur. Sisteme bir kez daha giriş yapıldığı zaman sınav devam ediyor ibaresi görecekler. Sınav devam ediyor ibaresinden e, yeşil butona basarak sınava başladıkları zaman kaldıkları sorudan sınavlarına devam edebiliyor arkadaşlarımız. Fakat ikinci, üçüncü kopmalardan sonra sistem maalesef almıyor. Bununla ilgili öğrencilerimizin mutlaka ama mutlaka e, sistemi kontrol etmesi lazım. yirmi üç elli dokuza kadar e, bakanlık bunlarla ilgili bir düzenleme yapabilir. Eğer ki bir düzenleme olmazsa, yani sistemden kaynaklı bir kopukluk olduğuna inanıyorsanız mutlaka dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki numarayı arayın arkadaşlar. Ya da sınavdan sonra e, Milli Eğitim Bakanlığı bir itiraz dilekçesi. Bu itiraz dilekçesinin detaylarını biz e, ilerleyen günlerde de paylaşacağız arkadaşlar. Sınavı son güne bırakmayalım. Sınavın son gününde mutlaka bir yoğunluk olacaktır. Genelde ilk gün ve son gün çok fazla yoğunluk oluyor arkadaşlar. Son güne, son saatlere bırakmayalım. Sistem yirmi üç elli dokuzda otomatik olarak kapanacak arkadaşlar. Yani bununla ilgili size herhangi bir duyuru yapılmayacak. Sınav süresinin yirmi beş dakika olması e, öğrencilerimize bir rahatsızlık e, oluşturdu. Sınav süresinin çok kısa olduğuna dair, özellikle sayısal derslerle ilgili. Zamanı mutlaka planlı bir şekilde kullanalım. Bir soruya ortalama bir buçuğa yakın, bir buçuk dakikaya yakın bir süre kalıyor. Bu aslında lise düzeyinde bir sınav için gayet uygun bir süre arkadaşlar. Zamanı biraz planlayalım. Kolay soruları yirmi saniyede otuz saniyede geçip zor sorulara iki üç dakika ayırabilirsiniz bununla ilgili. Tabii bu sınava hakkıyla girenler için geçerli arkadaşlar. Diğer arkadaşlar e, yaklaşık iki dakikada sınavlarını bitiriyorlar. Bunu biliyoruz. Şimdi sınav sonuçlarıyla ilgili hemen bir değerlendirme yapalım. Daha önce biz Doğu hocamızla da bunu söylemiştik. otuz bir Aralık'a kadar üniversitelerde diplomalarını vermesi gereken öğrencilerimiz var. Bu nedenle arkadaşlar Aralık sınavının sonuçları erken açıklanır. yirmi dört yirmi beş Aralık'ta bir sınav sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz. Bu süre bir iki gün uzayabilir de kısalabilir de.
Online sınav olması demek sınavın hemen açıklanması anlamına gelmiyor. Daha önce biz bunu bekledik ama olmadı. Yani sınavdan sonra mutlaka bir, bir hafta on günlük bir e, bekleme süreci oluyor. Öğrencilerin notlarının girilmesi vesaire gibi süreç bu şekilde uzuyor ama yirmi beş yirmi altı Aralık, yirmi yedi Aralık en fazla bu sürede sınav sonuçları açıklanacaktır arkadaşlar. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra Ocak ayında yeni kayıtlar ve kayıt yenilemeler tekrar açılacak ve bundan sonraki sınavımıza Mart ayında gireceğiz arkadaşlar. Bu sınavla birlikte mezun olanlar şöyle bir soru soruyorlar. E şimdi herkes ilk defa mezun olduğu için e, hocam benim sistemimde sınavları girdim geçtim. Sonuçlar açıklanır açıklanmaz diploma alacak mıyım? Arkadaşlar açık öğretim lisesinde diploma süreci yaklaşık bir iki ay sürer. Yani siz sınav sonuçları açıklandıktan sonra yaklaşık bir iki aylık süreçte diplomanıza kavuşursunuz. Diplomanızı nereden alırsınız? Bağlı bulunduğunuz halk eğitim merkezine gelir. O zamana kadar ne yaparsınız? Diploma size eğer lazımsa geçici mezuniyet belgesiyle e, gerekli yerlere bu belgeyi vererek diplomanızın aslı gelene kadar işinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sınav süreciyle ilgili bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. Hepinize bundan sonraki sınavlarda başarılar diliyoruz arkadaşlar.